Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Aslan Burcu'nun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Aslan Burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek. Evet, Tılsım yedilisi, kupa altılısı, kupa sekizlisi. Tılsım yedilisinde sabırla beklenen bir durum var arkadaşlar. Özellikle iş, kariyer, parayla alakalı, alacak verecekle alakalı bir durumda olabilir. Ama bazen de biz deriz ki ektiğini biçmek. Ektiğini biçmek arkadaşlar. Şimdi burada kupa altılısında özlem vardır. Çok büyük bir özlemdir arkadaşlar. Öyle böyle değil. Çok özledim seni ya da eski günleri çok özledim. Eskiden daha mutluydum veya eskiden seninle daha mutluydum. Sadece seninle mutlu olabiliyorum. Eski bir günü, eskiden sevdiğim insanı hatırlamak, özlemek. Böyle bir şeyden bahsediyor. Ve burada da bakın gitmek var. Alıp başını gitmek var. Bu kupalar ayaktayken verdiği bütün emekleri, hayalleri bırakıp giden biri var. Şimdi burada çok büyük bir kalp kırıklığı olmuş. Bir geçmişiniz olmasına rağmen birbirinizi çocukluktan, okuldan, işten, bir şekilde bir yerden tanıyorsunuz arkadaşlar. Geçmişten beri sizin kalbinizi kırmış ve siz de gitmişsiniz. Arkanıza bile bakmamışsınız. Sadece buradan gitmek istiyorum. Bu durumdan çıkmak, kurtulmak istiyorum deyip gitmişsiniz. Ve bunu yapan kişi de ektiğini biçmiş arkadaşlar. Evet. Tılsım şövalyesi yani pişman olmuş arkadaşlar. Tılsım şövalyesi ay kartı, kılıç onlusu. Tılsım şövalyesi atı geç hareket eder, geldi mi de sağlam gelir arkadaşlar. Ve bakın burada bir korku, kaygı, endişe var. Gece uykusuzluğu var. Olanı olduğu gibi göremedim. Burada özellikle iş, kariyer, parayla alakalı durumlarda sırtından vurulmak var mecazen. Yani diyor ki, güvenilir olmayan insanların yanında çalıştım, emek verdim. Onlar da beni böyle yarı yolda bıraktı veya alacaklarımı alamadan beni böyle ortada bıraktılar. Oyuna gelmiş, güvendiği insanlar tarafından sırtından vurulmuş olan, ağır depresyon yaşayan biri var. Ben diyor bir illüzyona kapıldım ve onlara çok inandım. Onlar ne dediyse inandım.
Aşıklar kartı, değnek kralı, kupa üçlüsü. Aşıklar kartında aşk vardır. İki kişinin birbirine olan aşkı. Bazen de seçim yapmayı anlatır. Fakat burada bakın aşık olduğu kişiye karşı derin hisleri olan ve onunla yepyeni bir başlangıç yapacağım. O bile şaşıracak. Aşık olduğu, yani size aşık olan biri olabilir veya sizin aşık olduğunuz birinden bahsediyor. Diyor ki ben ona öyle bir teklifte bulunacağım ki o bile şaşıracak. Çünkü burada kutlama var arkadaşlar. Size aşık olan bir kişiden ya da aşık olduğunuz bir kişiye teklif var arkadaşlar. Bir teklifte bulunmak istiyor olabilirsiniz. Ve burada sevineceksiniz. Çünkü karşı tarafın da size karşı ilgisi var. Güneş kartı, kılıç dokuzlusu, imparator. Güneş kartı tarotun en pozitif kartıdır arkadaşlar. Her şeyi olumluya götürmekten bahseder. Ve burada da derin bir pişmanlık var. Keşke yapmasaydım, keşke böyle olmasaydı. Neden böyle oldu deyip sorguladığınız, gece de uyuyamadığınız, hatta vicdan azabı bile çekiyor olabilirsiniz. Burada inat yapılmış. Öyle bir inat yapılmış, öyle bir kibir, öyle bir ego yapılmış ki. Biraz böyle yönetici olabilir bu kişi arkadaşlar. Belirli bir statü sahibi olabilir ama çok inatçı. Her şeyini inattan yapmış ve diyor ki çok pişmanım. Ben bu durumu nasıl düzelteceğim, nasıl olumluya götüreceğim? Böyle bir durum var arkadaşlar. Ama güneş kartı diyor ki gerçekten pişmansan bu durumu düzeltmek için harekete geç, bir şeyler yap. Belki düzelir diyor. Evet. Güç kartı, kupa yedilisi, tılsım beşlisi. Güç kartında güce gelmek istemek var. Bazen de egoyu anlatır arkadaşlar. Kişi o kadar güçlüdür ki maddi olarak Çevresine, karşısındaki kişiye, hani bu beni seven bir insan veya bu bana böyle bakıyor. Yani hiç bunları düşünmeden üzerinde güç uygulamayı seven bir arkadaşlar. Öyle bir kibir ve ego yaşanmış ki çok büyük hayal kırıklığına uğrattı o beni. Ben gidiyorum diyorsunuz arkadaşlar. Onun parası pulu benim umurumda bile değil. O çok kibirli, o çok egolu. Bu kadar çok yukarıdan bakılmaz dediğiniz bir durum var. Gerçekten hayalleriniz yıkılmış, sizi hayallerinizi yıkmış ve siz de gitmeye karar veriyorsunuz. Sizin gidişiniz bu kişiyi o kadar çok şaşırtacak ki arkadan böyle baka kalacak. Yani para, pul benim umurumda bile değil. Onun hareketleri beni üzdü. Ve ben bu kadar paracı olduğunu da bilmiyordum. Belki de buradaki kişi çok materyal arkadaşlar. Böyle kendini güçlü hissediyor. Böyle güçlü olunca da farklı hareketler etrafına sergiliyor olabilir. Ve burada bir ayrılık olmuş bu kibirden, bu egodan sebep ve bu hayal kırıklığından sebep. Burada da tılsım dokuzlusu, tılsım sekizlisi, kılıç altılısı var. Tılsım dokuzlusunda bekar, özgür, kendi ayakları üzerinde duran, kendi bolluğunda, kendi bereketinde kaliteli bir yalnızlık yaşayan biri var. Burada da tılsım sekizlisiyle iş, kariyer, para var. Şimdi iş, kariyer, parayla alakalı önünüze bir fırsat geçmiş, kılıç altılısıyla mecburum ben gitmeye dediğiniz bir durum var ve mecburi bir gidiş var. Ama konu tamamen iş, kariyer, parayla alakalı. Evet, uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin. Uyumlanmadıklarınızı üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.